Gündem nasıl?
Gündem iyi. Para var. Halk yatmadan fırsat bulup da para kazanmak istemiyor. Çünkü bak şu çay ocağının önü dolu boş hava. Akşama kadar oturuyorlar, çay içiyorlar. De sonra ki 1000 lira yemeğe bak şu an 1000 lira yemeğe. Şurada fındık altı temizlenecek gelmez. Çay niye birine biri bekliyorlar ki gel söylesin bana çay dine. Para var, halkta para var. Para yok diyen yalan konuşuyor. Herkeste para var. Çok da para var. Yani ufak paralar değil yani. Hükümetten Allah razı olsun. Emekliyiz. Emekli parası veriyor. Tek tek işler yapıyoruz. Başka ne olsun? Aynı.
Vatandaş geçinemiyoruz diyor. Az önce ablam da zor durumda.
Geçinemiyoruz ne? Çalışmıyor millet. Çalışmıyor. Saat 10'a kadar yatarsan, 10'a kadar yatıp da ondan sonra gel oturursan burada çay ocağının önünde para yetmez tabii. Ama çalışırsan her yerde para var. Şu an Türkiye'de olan para yurt dışlarında dahi yoktur.
O kadar.
O kadar. Yani benim söyleyeceğim söz o yani. Çünkü para var. Çalışana para var. Çalışmasa para olmaz tabii. Ya ben 4 aileyim, 4 kişiyim. Çocuğum hem okuyor hem çalışıyor. Hanımım hem çalışıyor. Ben çalışıyorum. Kızım çalışıyor. Çalışsam para var. Çalışmasa para olmaz tabii. Nerede olacak para? Akşama kadar burada otur da birini kollayıp da çay söylesin bana diye beklersen para olmaz. Ama çalışırsan para her yerde var. Niye olmasın ki para? Yani ben emekliyim. 7,5 lira emekli maaşı alıyorum. Ayrıca de çalışıyorum. En güzel şekilde geçiniyorum. Ha, darlık var. Piyasada darlık var. Dolar yükseliyor, euro yükseliyor ama çalışana da para var.
Para var diyor.
Bu kadar yani, başka bir şey değil.
Ne bekliyor abim bizi 5 yıl?
Nasıl anlayamadım?
Bizi şu an ne bekliyor ilerisi için?
Çok iyi şeyler be. Çalışana para var. Yani beklemesi bir şey değil. Çalışana para var.
Yerel seçimler de geliyor abim.
Yerel seçimler evet, evet.
Akçaabat'ta ne diyecek Akçaabat halkı?
Akçaabat halkı gene AK Parti diyecek. Başka ne diyecek yani? Sonuç AK Parti yani. Ne demesi lazım? Çünkü görünüyor da para olduktan sonra huzur olur. Huzur olduktan sonra partinin güzelliği olur. Daha ne olur? 5 yıl daha AK Parti inşallah.
Özgür Özel diyor ben yenileyeceğim, ben kazanacağım bu sefer diyor.
Özgür Özel beyefendi Selahattin Demirtaş'a çok selam yollarsa çok daha oy bekler. Yani bizim halkımız duygusaldır. Bizim halkımızı okşalarsan o senden gelir ama PKK'yı desteklersen, Selahattin Demirtaş'a selam yollarsan, APO'ya selam yollarsan çok daha oy bekler. Aynı Kılıçdaroğlu gibi 13 sene kalır, 13 sene sonra gider. Yani peşin gene başka biri gelir, gene aynı yapar. AK Parti'nin AK Parti bazı tamam yanlışları var, yok değil. Hani eleştirmemiz lazım. Oy veriyorsak AK Parti'yi eleştireceğiz tabii. Ama eleştirirken de düşünerek eleştireceğiz. Ne yapacak başka yani? Vatandaş çalışmıyor. Kaç tane emeklimiz var Türkiye genelinde? Türkiye genelinde kaç bin tane emeklimiz var? Benim bildiğim 16 milyon emeklimiz var.
Ya 7,5 lirada alan bir şekilde ek iş yapıyor. Tamam mı? Bizim vatandaşımız çalışmıyor. Tembel insanlarımız. Bak Avrupa'da geçen bir canlı yayın oldu. Telefonda Face'te seyrediyorum. Bayan Almanya'dan geldim diyor. Diyor işte sordu ona spiker ki işte nasıl Türkiye çok zor durumda. Dedi ki ya niye zor durumda? Saat 10'a kadar yatarsan dedi. Ondan sonra gidersen bir kafede kahvaltını yaparsan dedi. Ondan sonra gelirsin para ararsın dedi. Git dedi, lokantaların önü hep dolu. Arabalar full dolu. Efendime söyleyeyim, yiyorsunuz, içiyorsunuz, rahat rahat geçiniyorsunuz. İki tane bayan da karşı geldi. Olmaz işte biz para yok falan. Ya niye yok para dedi. Çalışmıyorsunuz dedi. Akşama kadar yatıyorsunuz, dedikodu yapıyorsunuz, ondan sonra para arıyorsunuz. Biz Almanya'da dedi, affedersin konuşması da ayıp. Gavurun bokunu temizliyoruz dedi. Çalışıyoruz, para kazanıyoruz, Türkiye'de gel harcıyoruz ama siz öyle dedi. Kaç kere dedi gittin dedi, WC yıkadın temizledin dedi. Hiç yıkamadım. O zaman dedi kusura bakma dedi. Çalışacaksın. Sonuç bu. Yani çalış. Şimdi particiliğe dökersek bu işi, particilikten bir alakası yok. Sağlık olarak sağlığın iyiyse çalışacaksın abi. Ben 40 senedir çalışıyorum. 40 sene bir fiil çalışıyorum. Allah veriyor, çalışıyorum. Ben hırsızlık mı yaptım? Yok. Birinin ekmeğini mi çaldım? Yok. Sabah saat 5 derim kalkarım, güneş doğmaz üzerime, akşam 7'de evimde olurum. Param var, Allah'a şükürler olsun. Çalıştığımız zaman param var. Ha sorarsan işte 7,5 lirayla geçinebiliyor musun? Geçinemem. Çünkü pahalılık var. Hükümet buna ne yapsın? Bir ürünü alıyorsun. Hükümetin tek yapacağı bir şey var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tek yapacağı bir şey var. Bakanlarına söyleyip fabrikaları denetleyecek. Yoksa toptancıyı denetlemeden bir şey olmaz. Fabrikalar o fiyatı koyuyor. Toptancılar koymuyor. Çünkü ürün olacak, fabrika diyecek ki ya sen bu fiyata niye satıyorsun? Satmaman lazım. Toptancıya gidiyorsun, diyor ki git fabrikaya söyle diyor. Çünkü o paraya veriyor bana, ben alıp bu paraya satıyorum. Toptancılar değil, fabrikaları denetlemeleri lazım. Tek isteğimiz Cumhurbaşkanı'ndan bu yani. Başka bir şey istemiyoruz.
Vatandaşa gündem soruyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Akçaabat'ta gündem nasıl abi?
Gündem mi?
Evet.
Ha, gördüğün gibi işte nasıl olacak? Çok güzel. Hayat bombok.
Neden abi?
Neden her taraf berbat görüyorsun da? Neyi var yani? Milletin şeysi yerinde değil ki. Öyle değil mi?
Yerinde değil mi abi?
Hani yerinde evet, her şey yerinde de huzur olacak. Maddiyat olacak. Ekonomi kötü. Yani bayağı kötü.
Ekonomi kötü diyor.
Ekonomi kötü abi.
Neden abi kötü?
Neden? Görüyorsun her tarafı ateş çemberinin içindeyiz. O yanda savaş, pandemiden çık, deprem idi, savaş idi. Bir huzur yok ya.
Neden böyle oldu abi?
Ya, neden olacak ya? Cenab-ı Allah'ın hikmetleri bunlar ya.
Onlardan dolayı.
Yani Ahmet'in Mehmet'in şeyleri de değil bunlar. Bunlar başımıza gelecek yani. Kim olursa olsun. Ahmet Mehmet de önemli değil.
Vatandaş yanlış politikadan dolayı da olmuş olabilir diyor.
Abi yok öyle yok.
Nas politikası, faizler düştü düştü düştü.
Ya onlar çok şey önemli değil abi ya. Çok önemli değil onlar.
Değil.
Onlar çok çok önemli değil. Bazı şeyler Cenab-ı Allah'ın takdirine bırak. Yani senin o mübarek Kur'an'da her şey var. Bu Ahmet Mehmet yazmaz orada.
Evet.
Değil mi? Yani o Kur'an-ı Kerim'de ne başımıza gelecekse orada şu anda yaşıyoruz onları.
Ama doğru yönetirsen zeka akıl da vermiş.
Bir evi yönetemiyoruz biz. Hani şimdi taşı atarız başka yere ama öyle değil. Bir evi bir baba yönetemiyor. Bir çocuğunu buyuramıyor. Doğru mu? Doğru mu? Doğru da kardeşim. Yani bu her şey meydanda. Bir çocuğunu yönetemiyorsun. Yani sen diyorsun ona ki işte oğlum şunu şöyle yap ya kızım. Ne oldu, tutuyor mu?
Yani yanlış yönetimin herhangi bir yanlışı yok mu abi?
Ya yönetimde ufak tefek var. Yok dersek yalan deriz. Öyle ya, var.
Ama
Ama hata, yani hatalar oluyor. Ama doğru da var. Doğruyu da bilelim.
doğrular neler abim görmüyor.
Ya doğrular abi AKÇAABAT berbat edin mesela. Epey şeyler yapıldı. Yani o şeyden soruyorsan yani çalışmalar var.
Var.
Bayağı var, bayağı var.
Ama yaşanacaklarımız zaten Kur'an'da da yazıyor.
Var, o da var. Kur'an-ı Kerim'de hepsi belli. Yani mesela bak o pandemi bile, onlar bile şeyde var.
Kaderimiz yani bu.
Kaderin bir de şey var. Mesela ne demiş? Küçük bir devletten savaş çıkacak. Orası işte İsrail. Bu da var Kur'an'da. Ondan sonra da işte bu böyle devam eder. Ya da kıyamet alametleri derler ya işte bu. Evet, evet.
Sağ ol abi.
Diyeceğim bunlardı. Başka soracağım bir şey var mı?
Canın sağ ol abi.
Siyasileri sevmiyorum o işleri. Ondan hiç yorum yapamam. Yapmam yani.
Onu sağ ol.
Çünkü kimseye güvenmiyorum da ondan. Allah'a güvenirim.
Kime verdik Erdoğan Kılıçdaroğlu'na?
He?
Erdoğan Kılıçdaroğlu'na kime verdik?
Erdoğan'a verdim.
Erdoğan'a verdik.
Verdim.
Bir ona mı güveniyoruz abi?
Yani güveniyoruz. Başka ne yapacaksın? Ha, ona bakarsın o da birbirine uğraşıyor. Öteki berbat. Yani.
Dayıcım Akçaabat'a geldik. Vatandaşa gündem soruyoruz. Gündem nasıl?
İyi gidiyor. İyi yağmurlar var.
Memnun muyuz? Abim selamünaleyküm. Akçaabat'tayız. Vatandaşa gündem soruyoruz. Gündem nasıl?
<laughs> Gülelim bari ya. Ne yapalım? Gündem nasıl olacak?
Nasıl abi?
Gördünüz mü baştaki gündem? Millet aç. Garip, sefil. Yani şu durumda. <clears throat> Milleti ne yapacak? Abi şuraya çevirin, gündem orada belli.
Evet.
Fiyatlara çevirin, gündem belli yani.
Pahalılık var mı abi?
Milletin artık geçim sıkıntısı var. Başka bir şey yok. Önemli de o değil mi? Yani bir ailenin geçinmesi için sonuçta ekonomik sıkıntı değil mi?
Neden böyle oldu abi?
Nedenini baştakilere soracaksın. Bana niye sorarsın? Ha, onlara da sorun ama deyin ki neden böyle oldu?
Trabzon'da %69. Evet.
Ha işte.
Mehmet Şimşek'le ekonomi çok iyi. Rezervimiz doluyor dedi dolarla. Faizleri %40 yaptılar.
Vallahi demek ki en iyisi oymuş.
Trabzon'da %69 en iyisi o dedi abi.
Dediyse ha çürükler orada toplasın yesinler. Ne yapalım? Kolay gelsin.
Akçaabat'a vatandaşa gündem soruyoruz. Gündem nasıl?
Hiç iyi değil.
Neden iyi değil ablam?
Ne bileyim, pahalılık çok.
Evet. Neden böyle oldu ablam?
Ne diyebilirim? Atarlar beni hapise.
Evet.
Bir şey diyemem.
Kötü durumda mıyız?
Kötü durumdayız tabii.
Emekli miyiz?
Evet, emekliyik. Beyim mecbur çalışmak zorunda. Çocuğum var, okuyor. Yapacak bir şey yok.
Kaderimiz diyorsunuz.
Kaderimiz <laughs> başka bir şey diyemem.
Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı.